Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca kişiyi ilgilendiriyor. Vergide yeni dönem iki bin yirmi üçte devreye alınacak değerli izleyicilerimiz. Ekonomi reform paketi kapsamında duyurulan dijital vergi asistanı sisteminin gelecek yıl Eylül ayından itibaren mükelleflere hizmet sunması planlanıyor. Tüm mükellefleri kapsayacak şekilde yedi yirmi dört, yedi gün yirmi dört saat hizmet verebilen Türkiye Dijital Vergi Dairesi uygulaması iki bin yirmi üç yılından itibaren devreye alınacak. Bu yıl sonuna kadar vergi denetimlerinin elektronik ortamda yapılacağı dijital vergi denetimi sistemi geliştirilecek ve inceleme süreçleri kısaltılacak. Ekonomi reform paketine ilişkin e, değerli izleyicilerimiz, e, konularla ilgili yapay zeka yoluyla hazırlanacak dijital vergi asistanı otomatik olarak vatandaşlarımıza e, yanıt verecek. Ekonomi reformlarıyla vergisel düzenlemelerin sadeleştirilmesi, yatırımcı dostu ve öngörülebilirliği artıran adımlar atılması hedefleniyor. Ekonomi reform paketi kapsamında vergi işlemlerinde dijital dönüşümde gerçekleştirilecek. Değerli izleyicilerimiz, bu konuda sizlere bilgi vermiş olduk. Böyle önemli bilgilere anında ulaşabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.